Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. 80'ler cosplay, hatta Serpil Çakmaklı <laughs> cosplay ile karşınızdayım. Bugün bana yeni gelin evi videomdan sonra şuraya bir yere etiketlerim onu veya da Instagram'da en çok sorulan, en çok merak edilen şeylerden bir tanesini yanıtlamaya geldim. Bitkilerim. Özellikle kaktüslerim. Evimizde birçok bitki var. Önceki videoyu izlemişsiniz, görmüşsünüzdür. İşte Benjamin'den, kadife çiçeğinden, yukadan, bambudan, kaktüs ve sukulentlerden <laughs> bir sürü var ve hepsini de çok seviyorum. Ama en çok sukulent ve kaktüslerime nasıl baktığım soruluyor. Onları bugün bu videoda yanıtlayacağım. Eğer diğer bitkilerimi de göstermem, onlarla da ilgili sorularınızı yanıtlamamı isterseniz aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Öncelikle size öncesi ve sonrasını göstermek istiyorum. Bu kaktüsleri ilk aldığımdaki halleri. Bu da şimdiki halleri. Kaktüsleri ilk aldığım gün dikmeden önce onları Instagram hikayeden kısa kısa videolar çekmiştim.
Öncelikle ben anladım ki bende hiçbir şeyde sınır yok, tamam yok. Bakın şimdi kaktüs olayına başlamıştım. Ben işi büyüttüm. Bir sürü bir sürü şey aldım. Yarın bunları ekeceğim. Şimdi neler aldığımı göstereyim size. Hepsini Bauhaus'tan aldım bu arada bitkilerin. Şu uçları biraz kötü olmuş ama bulabildiğimin en iyisi buydu. Umarım yeni evinde kocaman büyür. Çok güzel olur aloe vera. Onu ekmek için de şöyle gri kendinden desenli bir tane seramik kap aldım. Şu seramik kabı zaten YouTube'daki videomda görüyordunuz. Bu çiçek vardı. Şu daha çok su istiyor ya da daha az su istiyor, anlamıyorum. Bunlar da benim kınamdan hediyelerdi. Bu dördünü buna ekmeyi düşünüyordum ama bu küçük geldi gözüme. O gözüme küçük gelince ben de bunu Migros'tan aldım. Baya baya büyük. Hepsini buna dikerim diye. Sonra dedim ki ama bu 4 tane az. O zaman bunları alayım. Bir de bunları göstereceğim. Şu kabı da aldım. Buna da çiçekli bitki ekeceğim daha sonra. Bu Migros'tan. Bu diğerlerinin hepsi Bauhaus'tan. Bunlar dikenli. Şu değil, şu beyaz dikenler çıkartacak. Şu dikenli, diğerleri değil. Bir de fesleğen aldım ve fesleğene bir tane beyaz plastik kap aldım. Ayrıca aldığım tüm sukulentler, tüm kaktüsler ölür benim. Kaktüs sıvı bitki besini varmış. Bunu deneyeceğim. Bu sefer öldürmeyi düşünmüyorum. Bir hafta İstanbul'a gittim. Bunlar oldukça düzelmiş çünkü güneşe koymuş bunları. Bak bu çiçek vermiş. Bunlar da büyüsün istiyorum. Dünkü tüm önerileri okuduktan sonra şimdi kaktüsleri buraya ekeceğim. Denizden topladığım taşlar vardı ya, büyük taşları ayırdım. Dibine koyacağım. Ondan sonra aloe vera'yı ve fesleğeni de ekeceğim. Bu arada eldiven alacaktım. Bauhaus'tan bahçe eldiveni baktım. Bir bahçe eldiveni 58 liraydı. <laughs> Ben de şey aldım. Normal bulaşık eldiveni. Hani elime batmasın çünkü çoğunun dikeni var. Kaktüs için özel toprak aldım. Onunla beraber bunun için ekeceğim. Aldığım toprak da bu Bauhaus'ta satılıyordu. Kaktüs ve sukulentler için özel karışımmış. Bunlar için farklı bir toprak kullanılıyormuş.
Tek elle gösteremeyeceğim için diğer eldiveni de takıp ekeceğim. Ektikten sonra size göstereceğim. Savaş alanına döndü buralar ama sonuç sanki güzel oldu, ne dersiniz? Şimdi şu etrafına küçük minnak taşlardan yerleştirmeden önce biraz su vereceğim. Ondan sonra bitti.
Evet, kaktüslerimizin tam boyu bu. Şu ufaklığın ne kadar küçük olduğunu düşündükçe hayret ediyorum. Ya bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim. Sizce bunu buradan ayırsam mı? Şu ufaklık olanı. <laughs> Onu düşünüyorum. Ondan emin değilim. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Öncelikle bakımını nasıl yaptığımı göstereceğim. Uzun bir süredir bakım yapmamıştım. Beraber yapalım diye. Altta bazen yapraklar eskidikçe ya da daha az güneş aldıkça özellikle şu yapraklı sukulentlerin bakıma ihtiyacı oluyor. Beraber bakımlarını yapalım önce. Şu kenarına bir peçete serdim. Bu alt kısımda güneş almayan sukulent yapraklarının bazıları kuruyor. Onları artık kullanmadığım bir cımbızla tek tek elimden geldiği kadar alıyorum. İlk adım bu. Normalde ben bunlar kurudukça alıyorum aslında ama size göstermek için uzun bir süre aslında bu işlemi yapmadım. Beraber yapalım, durumunu görün diye. Hani hiç mi yaprakların kötü olmuyor diye soranlar oluyordu. Oluyor ama bakıyoruz. Sukulentler ve kaktüsler güneşe doğru büyür. Güneş ne taraftaysa oraya yetişmek için boyunlarını uzatırlar. Dikkatli olmak lazım. Dikenli olanlar ele batabiliyor böyle durumlarda. O yüzden elimi yaklaştırmadan bu cımbızı kullanmak kolay oluyor. Şurada da bir tane aynı cins var. Bu yapraklı olanlar da güneş görmeyenler böyle ne yazık ki sararıyor. Ama merak etmeyin, üstten sürekli yenileri çıkıyor. Sonra toz alma vakti geldi. Özellikle şu çevireyim. Şu büyük olanın iç taraflarında şöyle beyaz noktalar çıktı. Açıkçası ben bitkiler konusunda uzman değilim. Elimden geldiğince internetten araştırdığım kadarıyla kendi deneyimlerimle ilgili şeyleri anlatıyorum size. Ben böyle bir şey olduğunda bir kulak çubuğunu böyle ıslatarak, şurada suyum var. Kulak çubuğunu ıslatarak hem yapraklarının tozunu almak için kullanıyorum. Böyle aşırı ıslak olmayacak bir şekilde tabii. Hem de bu arada kalmış beyaz şeyleri almaya çalışıyorum. Böyle pamuk gibiler. Tam olarak neyler ve <laughs> neden çıkıyorlar bilmiyorum. Ama şu ana kadar bitkilerime bir zararı olmadı bu temizliğin. Alabildiğim kadar, özellikle dikenli olanlardan almak bayağı zor çünkü dikenlere yapışıyor. Bir hastalık olabilir. Bilgisi olan varsa paylaşırsa çok sevinirim.
Temizlik sonrası durum böyle. Birkaç defa elime batırdım ama diken kalmadı. Eğer diken kaldıysa onu da cımbızla çekmeyi unutmayın. Aslında bu kadar kolay temizliği. Yani ben bu kadarını yapıyorum sadece. Şimdi sulama zamanı. Sulama için de şöyle bir şey kullanıyorum. Böyle ince ağızlı olmasını ben tercih ettim. Çünkü yapraklarını çok ıslatmadan aralardan su döküyor olmak lazım bence. Yapraklar çok ıslanınca çürüyebilirler. O yüzden böyle aralardan su dökmek için çok faydalı. Sadece su kullanmıyorum ama benim küçük bir sırrım daha var. Çok aşırı olmamakla beraber, abartmamakla beraber şu ürünü kullanıyorum. Genta markasının sıvı bitki besini. Kaktüsler için olanı, bir sürü olanı var. Ben bunu ilk defa Bauhaus'ta görmüştüm. Sonra internette de olduğunu gördüm. İnternetten de sipariş verdim. Benim bu sulama kabım yaklaşık 2 litre alıyor. Arkasında zaten ne kadar kullanacağınız yazıyor. Ona göre içine ekliyordum ilk başlarda. Şu an artık çok göz kararı <laughs> eklemeye başladım. Uzun süre kullandığım için az çok tahmin edebiliyorum. Ve nasıl suluyorum? Önemli kısım, her bitkiye yaklaşık 2 yemek kaşığı su gelecek kadar dibinden. Yani bu kadarcık su bu kocaman saksının içindeki bir sürü kaktüs ve sukulent için aslında yeterli oluyor. Ne zaman suluyorum? Bu da diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Yazın haftada 1 ile 10 gün arasında, 10 günde 1 ile haftada 1 yani değişiyor. Kışın ise 2 haftadan önce asla sulamıyorum. Çünkü diğer tüm bitkiler toprağa kurudukça su isteseler de kaktüs ve sukulentler öyle değil. Kaktüs ve sukulentler sıcak ortamlarda, kurak topraklarda yaşamaya alışkınlar. O yüzden mümkün olduğunca çok su vermemeye çalışıyorum. Bu altındaki taşları soranlar oluyor. Bu altındaki taşları ben Kıbrıs'ta denizden toplamıştım. Denizden toplayıp altına yerleştirdim böyle. Tamamen görsel amaçlı. Farklı bir amacı yok. Ama kaktüs ve sukulentlerin çok az suya ihtiyacı olduğu için özel bir toprak kullanılması lazım. Normal topraklar değil. İçinde zaten kendinden taşları var. Bakın mesela bu, şu görmüş olduğunuz taş benim denizden topladığım değil. Toprağın kendi taşı. Yani drenajı fazla olsun, döktüğünüz su içinde uzun süre kalmasın, çöksün diye. Bir diğer sorulan soru ise bu saksının dibi delik mi? Hayır, bu saksının dibi delik değil. Ben delik olanı çok aradım, böyle büyük ve geniş olanların, ama bulamadım.
Saksıyı da bu arada Migros'tan almıştım. 5M Migros, Bilkent'teki Migros'tan almıştım. 5M'di diye hatırlıyorum. Oranın bahçe kısmında vardı. Yaklaşık 25 liraya falan almıştım. Bayağı ucuz. Altında delik olmadığı için, yani fazla suyun akacağı yer olmadığı için burada gördüğünüz taşlardan çok daha fazlasını önce altına yerleştirdim. Üzerine toprak yerleştirdim. Onun üzerine süs için bu taşları koydum. Eğer sizin de saksınızın dibi delik değilse yaklaşık 3'te 1'ini taşla doldurun. Ondan sonra bu kendinden taşlı olan kaktüs toprağından kullanın. Üzerine istediğiniz süsü yapabilirsiniz tabii ya da yapmayabilirsiniz. Kaktüs toprağını da ben Bauhaus'tan almıştım daha önce. Önceki videomu izlerseniz taşınma sırasında şu arkadaşı bayağı hırpaladılar ve bir sürü kolunu bacağını kopardılar. Ben de başka bir saksıya onları böyle koydum. Şöyle göstereyim size. Onları böyle koydum ve onları da suluyorum. Bunlar da tek tek kök vermeye başladı. Yani kaktüs ve sukulent çoğaltmak isteyen arkadaşlar varsa, mesela şu tutmuş kökü devam etmiş. Bunun kökü havada, şöyle göstereyim. Bak bu kök vermiş mesela. Şu ucu şey olmuş artık, toprağa ekilecek hale gelmiş. Bunları da belli aralıklarla suluyorum. Yani eğer kaktüs ve sukulentlerinizin bir parçası koptuysa üzülmeyin. Üzülmeyin demeyeyim ya, ben çok üzüldüm de hemen vazgeçmeyin, çöpe atmayın, ekin, yeniden olacaktır. Böyle bir gene kaktüs toprağının bulunduğu böyle taşlı bir toprağın içine koydum. Bundan daha sık suluyorum. Her gün olmasa da 3 günde bir de bu arkadaşları çok az suluyorum. Bunları hatta fısfıslı bir şişeniz varsa onunla da sulayabilirsiniz. Daha kolay olur bunlar da. Şimdi bir de Instagram'dan sizin sorularınıza bakalım. Cevaplamadığım, söylemediğim bir şey varsa onlara da cevaplamış olayım. Yaklaşık bir yılda bu boya geldiler. Ve evin en sıcak noktasında saklıyorum. Evet, ben daha önce ya her zaman bu kadar bir yetenekli değildim kaktüs ve sukulent <laughs> büyütmekte. Ne değiştirdi? Güneş alan bir ev değiştirdi. Daha sıcak bir ev değiştirdi. Eski odam çok güneş almadığı için birkaç defa denemiştim. Böyle büyük yapmamıştım ama küçük küçük saksılarda bir tane almıştım. Hemen ölüyorlardı ve çok üzülüyordum. Ankara'daki evimiz çok büyük olduğu için o odası, Ankara'daki evin salonu çok büyük. O salonun da camları kocamandı ve direkt güneş alıyordu. Tam onun önüne koymuştum. Orası çok iyi geldi. Şimdiki İstanbul'daki evimiz de salonu direkt güneş alıyor. Yine camın önünde duruyorlar.
İyi güneş alması çok önemli. Şöyle direkt dışarıda güneşte de yaşar bunlar. Sukulentler yanabilir eğer direkt dışarı koyarsanız ama kaktüsler direkt dışarıda, direkt güneşte de yaşayabilir. Ben camın arkasında hafif tülün yarı çekili olduğu bir noktada ama iyi güneş alan bir yerde saklıyorum. Kendi deneyimlerime dayanarak bazı çıkarımlarım var. İnternetten okuduklarım, danıştıklarım ve yaşadıklarımı derledim. Bu bitkileri nasıl büyüttüğümü, nasıl bu hale getirdiğimi sizlerle paylaştım. Eğer sizin de önerileriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Sorularınız varsa da alabilirim. Diğer evdeki tüm bitkilere nasıl baktığımı da gösterebilirim size. Bir sürü farklı bitkimiz var çünkü bizim. Ben çok seviyorum artık. Artık evimde büyüyüp yaşadıkları için eskiden büyütemiyordum. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bizi izlemiş olduğunuz için güzel kızlarımla size teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.